Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Webmetaturkey olarak teknoloji haberleri ve dijital pazarlama adına birçok bilgiyi sizlere bu kanal üzerinden sunacağım. Bugünkü konumuz teknoloji ülkesi Almanya dil bilmeden nasıl gidilir? İşte yeni göç yasası. Bilindiği üzere 1961 yılında Türkiye'den ilk göçü kabul eden Almanya, şimdilerde dil bilmeden de nitelikli olan ya da olmayan birçok insan ülkesine çağırıyor. Peki nasıl? Almanya'ya dil bilmeden gidilir mi? Evet, Almanya'ya dil bilmeden de gidilir. Fakat ülke tarafından gelen çalışanların entegreli bir biçimde yaşanmasını istiyor. Bunu hükümet, ülke ve toplumsal olarak Almanya'ya gitmeden önce en az A2 seviyede Almancanın yani yerel dilin bilinmesini şart koyuyor. Fakat AB Mavi Kart'ın belirttiği yasaya göre zorunlu Almanca aslında bu kanunun içerisinde taslakta da yer almamıştı. Fakat işveren tarafından sunulan iş ilanlarında eğer Almanca gerekli şekilde vurgulamış ise bunu yerine getirmek gerekiyor. Ayrıca fırsat kart dediğimiz Haziran 2024 yılında itibaren resmi olarak işçi alımına sağlanacak Kanada'daki gibi bir sistem, puan sistemi olarak Almanca bilgisi var ise puana eklenecektir. Eğer bir teknoloji firmasında çalışıyorsanız ve artık hayatınızı Almanya'da devam ettirmek istiyorsanız size önerebileceğim 3 kurs var. Goethe, Deutsche Akademi ve Lingo'dadır. Bunların en geçerli olanı Goethe'dir çünkü kendilerine ait bir sınavı vardır. Almanya'da özel ve kamuda Goethe sınavı geçiyor ve sertifikası geçiyor. Almanya'ya nasıl gidilir konulu aslında en güzel bilgilendirmeyi Ben Yüksel adlı bir kanal sahibi olan Yüksel Bey'den danışarak alabilirsiniz.